Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel illetani illetani taqumu kullu vahidetin minhuma makamel illeteyni fehuma. Şimdi biz dedik bir ismin gayrimunsarif olmasında iki illet olacak. İki tane fer'i illet bulunacak ve o ismi gayrimunsarif yapacak. Ya da tek bir illet bulunuyor ama o illet iki illetin yerine de geçebiliyor. İki illet kadar güçlüdür. Aslında o tek illetin içinde manevi bir güç vardır. Yani görünmeyen bir illet daha vardır. Tek illettir ama iki illet yerine geçip söz konusu kelimeyi ne yapabiliyor? Gayrimunsarif yapabiliyor.
Biliyor.
Gayrimunsarif yaptığında o kelimeye cerre ve tenvin artık girmiyor. İşte ona gelmiş. Ve emmel illetani illetani, şu diğer iki tane illet ki her birisi yani takumu geçiyor, kaim oluyor. Kullu vahidetin minhuma, o iki illetten her birisi makamel illeteyni, yani iki illetin yerine geçiyor. Söz konusu o iki illetin yerine geçiyor.
Ne geçiyor?
Gayrimusarrıfta bulunması gereken iki illetin yerine geçiyor ama tek illettir.
Geçiyor.
Fahuma, işte bu iki illet ki biri iki sayılıyor. Sigata, sigatu muntehel cumu'i, bir tanesi siga-i munteha-i cumu', yani cemi'lerin nihayete erdiği kalıp. En büyük cemi diyelim. Sigatu kalıbı munteha nihayete erdiği, sona erdiği el cumu'i cemi'ler.
Ercem.
Yani cemi'lerin nihayete erdiği, erdiği e, siga.
Sıfır.
Bu bir siga munteha cumu'dur. Mesacid gibi, mesabih gibi oldu mu? Bir de ve elifu tenisi, bir de elif-i tenis. Şimdi biz o sebepleri sayarken dedik yani o tenis gibi gayri eliftir.
Başta söylerken elifsiz gelen müennesler onların yanında bir illet daha olacak dedik. Mesela Fatıma, Zeynep değil mi? E, Hamza örneğini vermişti. Onlar tek başına, yani müenneslik orada tek başına gayrimunsarifliğe ne değildir? Gayrimunsarifliğe e, şey değildir, etkili değildir. Tek başına yeterli değildir. Onun yanında alemiyet olacaktı. Fakat elifle gelen tenis tek başına başka bir sebep olmasına gerek yok. Tek başına o kelimeyi ne yapabiliyor? Gayrimunsarif yapabiliyor. İşte elif ve tenis. Bu elif istersen maksura olsun. Elife maksura olsun. Yani med-i tabi şeklinde okunan elif olsun. Hubla gibi. Mesela buşra gibi. Değil mi? Evil memdudetu, isterse o elif ne olsun?
Memdud.
Elife memdude olsun.
Memdud.
Yani med-i mutasıl şeklinde düşüneceksin bunu. Mesela hamra'u diyelim. Oldu mu?
Evet.
Ee, orada o elif isterse elife maksura olsun, isterse elife memdude olsun. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi bunların tek tek izahını yapacak. Ama sigatu muntehel cumu'i, siga-i muntehel cumu'a gelince fadabituha, onun zabıtı, onun kaidesi, onun kuralı şudur. En yekunel ismu, olacak o isim cem'a teksirin. Bir kere söz konusu yani gayrimunsarife konu olan isim bir kere cem'i mükesser olacak. Cem'i teksir olacak. Efendime söyleyeyim ve kad vaka'a ba'de elifi teksirihi, onun o cem-i mükesser olduğunu ifade eden, simgeleyen o teksir elifinden sonra harfani iki tane harf. Mesela mesacid kelimesinden sonra mesa, oradaki elif elifi teksirdir. Yani o müfredi kırmış. Ondan sonra kaç tane harf var? İki tane harf var. Cid. Mesacid. Na mesela mesacid ve menabir gibi, ve efadil gibi, ve emacid gibi, ve emai, emathil gibi, ve havaide gibi, ve tavamise gibi. Oldu mu? Yani havaid haidin çoğuludur. Tavamis tamisin çoğuludur. Bunlar adetle alakalı olduğu için yani direktmen diyeceğiz bunlar haidin ve tamisin çoğullarıdır.
Elif-i teksirden sonra bu örneklerin her birisinde iki tane harf var. Elif-i teksirden sonra iki tane harf vardır. Ev selâsetu ahrufin ya da üç tane harf var ama selâsetu ahrufin vasatuha sakinun. Üç tane harf ama ortadaki harf nedir? Sakin bir harf. Na mesela mefatih. Elif-i teksirden sonra kaç tane harf var? Üç tane harf var. Ortadaki harf nedir? Sakindir çünkü y'dir değil mi? Ve asafir aynı şekilde ve kanadil örneğinde olduğu gibi. Oldu mu? Bunun kuralı bu. Ve amma elifu tenisi el maksuretu, maksure olan elif-i tenise gelince, yani tek başına ismi gayrimusarrif yapan bir illettir bu. Fenna mesela hubla. Hubla kelimesi. Hubla kelimesi gayrimunsariftir. Niye? Elif-i tenise maksure vardır. Elif-i tenis vardır. İkinci bir sebebe gerek yok. Çünkü bu tek başına o kelimeyi ne yapabiliyor? Gayrimunsarif yapabiliyor. Ve kusva ve dünya ve da'va kelimesi. Bu elif-i maksure neden tek başına bu kelime gayrimunsarif yapabiliyor? Elif-i maksure bu kelimeye lazımdır. Yani ayrılmazıdır. Olmazsa olmazıdır. Ondan kopmuyor. Bulunması bir sebeptir. Kopmaması sanki ikinci bir sebep olarak yani ortaya çıkıyor. Bulunması bir sebep, lüzumiyeti yani olmazsa olmaz olması, kopmaması sanki o sebep ne olmuştur? İki defa tekrar edilmiştir. Ve bir sebep işte iki sebebin yerine böylece geçmiş oluyor. Ve ama elifu tenisi el memdudetu, elif tenisi memdude nahu hamra'u mesela. Ve da'ca'u ve hasna'u ve beyda'u ve kahla'u ve nafika'u mesela ve asdika'u ve ulema'u, bu kelimeler. Bunlar nedir? Bunlar gayrimunsarif kelimelerdir. Ee, Elif-i tenisi memdude tek başına bu kelimeyi ne yapmıştır?
Gayrimunsarif yapmıştır. İki illet yerine kaim olduğu için. Aynı şekilde yani bu elifin burada bulunması, bu kelimede bulunması, bir de ondan kopmuyor olması, ona lazım olması, bu adeta bu sebep tekrar edilmiştir gibi ve iki sebep yerine kaim olmuştur. Şimdi belki kendisi söyleyecek. فَكُلُّ مَا ذَكَرْنَاهُ مِنْ هَذِهِ الْأَسْمَاءِ, yani bu isimlerden e, zikrettiğimiz her bir örnek وَكَذَا مَا أَشْبَهَهَا, aynı şekilde buna benzer olan örneklerde la yecuzu tenvinuhu, yani bunların tenvinlenmesi, bunlara tenvinin girmesi ne değildir?
Caiz değildir.
Caiz değildir. Tenvin gelemez. Ve yuhfadu bil fethati, cerresi de fethayla geliyor. Yani cerre girmiyor. Cerresi fethayla geliyor. Niyabeten hani keseti kesreye niyabet ediyor.
Kesreye niyabet ediyor.
Öyle değil mi? Yani fetha neye niyabet ediyor? Kesreye niyabet ediyor.
Fetha kesreye niyabet.
Çünkü kesre, efendime söyleyeyim, bu kelimelere yani cerre girmiyor. Öyle değil mi? Cerresi fethayla gelir. Fetha kesreye vekalet eder. Now mesela örneğin sallallahu ala İbrahim'e halilihi. Sallallahu, Allah salat etsin. Bu cümle dua cümlesidir. Ala İbrahim'e, İbrahim'in üzerine, bak İbrahim nedir? Gayrimunsarıftır. Ala harfi cer üzerine girmiştir. Cerresi neyle gelmiş? Fethayla gelmiştir.
Fethayla gelmiş.
Fetha kesre niyabet etmiştir. Halilihi, bak halil kelimesi, halil kelimesi, yani o İbrahim ki, o İbrahim'in sıfatı ki Allah'ın halilidir. Ya da o İbrahim'e bedel nedir? Yani e, Allah'ın halilidir. Şimdi halil kelimesi İbrahim'e ister bedel olsun, ister sıfat olsun, ister atfu beyan fark etmiyor. Halil kelimesi İbrahim'e tabi olduğu için bak onun cerresi zahir olmuş. Kesra orada ne olmuş? Zahir olmuş. Halilihi okuyoruz. Ama İbrahim'de cerre yasak olduğu için, değil mi? Cerresi nerede gelmiş? Fethayla gelmiştir.
Fethayla gelmiş.
Fetha kesre niyabet etmiştir. Oldu mu? Ve mesela radiyallahu an Ömer'e. Bak. Radiyallahu an Ömer'e. Ömer nedir? Ömer Ne diyeceksiniz? Lafzen mecrurdur diyeceksiniz. Cerresi neyle gelmiş?
Fethayla gelmiştir.
Fethayla gelmiştir. Öyle değil mi? Çünkü nedir? Ömer gayrimunsarıftır. Niye gayrimunsarıftır? Alemiyet ve adil vardır. Alemiyet ve adil vardır.
Ve adil vardır.
Fekullun min İbrahim'e ve Umar'a, İbrahim ve Ömer'den her birisi mahfudun mecrurdurlar. Liduhuli harfil hafti aleyhi. Çünkü her birisinin üzerine harfi haft girmiştir. Ve alametu haftihim el fethatu. Onların mecrur olmalarının alameti fethadır. Niyabeten anil kesreti, kesre niyabeten gelmiştir. Niçin peki? لِأَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا. Çünkü İbrahim ve Ömer'den her birisi ismun la yansarifu. Munsarif olmayan birer isimdirler, gayrimunsarif isimlerdir. Vel mani'u min sarfi İbrahim, İbrahim'in munsarif olmasına engel olan şey, yani onu gayrimunsarif yapan şey, birincisi el alemiyetu, alemiyettir. İbrahim özel isimdir. İkinci sebep vel ucmetu, acem bir isimdir. Vel mani'u min sarfi Ömer, Ömer'i gayrimunsarif yapan, onun munsarif olmasına engel olan durum el alemiyetu, Ömer özel isimdir. Vel adlu, bir de adil var. Çünkü amirden gelmiştir. Ve kis ala zalike el bevaki, diğerlerini de bunun üzerine ne yap? Kıyas et. Öyle değil mi? Gene bir, bir özel değerlendirme yaptı burada. Ve yüşteratu, şart koşulmuştur. Li haftil ismi lezî la yansarifu bil fethati. Ve yüşteratu şarttır. Şart koşulmuştur. Li haftil ismi lezî la yansarifu. O munsarif olmayan, gayrimunsarif olan ismin mecrur olabilmesi için, yani cerresi bil fethati, yani o haftın fethayla gelmesi.
Fethayla gelmesi.
Bu bil fethati hafta mutallık oluyor. Tamam mı? Li haftil ismi lezî la yansarifu li haftihi bil fethati. Onun haftasının neyle gelmesi?
Fethayla.
Fethayla gelmesi. Ee, bu sefer şart koşulmuştur. Ne şart koşulmuştur? En yekune haliyen min el. Bakın dikkat edin. Elden hali olması lazım. Bir de ve ella yudafe ila ismin ba'dehu. Kendisinden sonraki isme de idafe edilmemesi lazım ki onun cerresi neyle gelsin? Fethayla gelsin. E böyle olursa ne olur? Böyle olursa cerresi kesreyle gelebiliyor. Öyle değil mi? Fein ihterene bi el, bak zaten söylüyor. Şayet bu isimler elle gelirse, ev udife ya da idafe edilirse hufide bil kesreti, E tabi cerresi o zaman normal kesrele gelebiliyor. Na mesela kavli Teala Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi ve entum akifuna fil mesacidi. Fil mesacid kelimesi gayrimunsarif değil mi? Siğe muntehi cuma değil mi? Tek başına iki illetin yerine geçmedi mi? E cerre ve tenvin normalde girmemesi lazım. Ama burada girmiş. Niye girmiş? Demek ki bunun bir şartı varmış. Yani burada el takısı girmiş. Dikkat ettin mi? El mesacid. Eli kaldırırsan fi mesacide olur. Ama eli koyarsan fil mesacidi olur. Gördün mü? Ben dikkat edin. Ve entum akifuna fil mesacid. Burada el takısı olduğu için cerre girmiştir. Cerresi neyle gelmiş? Kesreyle olmuştur. Ve na'u mesela merertu bi hasnai Kureyşin. Şimdi hasna kelimesi elif-i memduda yok mu? Gayrimunsarif değil mi? Gayrimunsarif. Tek başına elif-i memduda kelime gayrimunsarif yapabiliyordu. Hali burada cerre girmiş. Çünkü hasna kelimesi Kureyş'e izafe edilmiştir. İzafe edilince cerresi neyle gelir? Kesre gelebiliyor. Adı fethere gelmez. Merertu bi hasnai Kureyş. Kureyş'in en güzel kızının yanından geçtim ya da uğradım demektir bu kelime. Oldu mu arkadaşlar? Bu dersin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Temrinatları, bu alıştırma sorularını kendiniz çözeceksiniz. Kendinizi deneyeceksiniz. Kendinizi alıştıracaksınız. Bu da kalsın.